Arkadaşlar merhaba. Bugün size yine pnömotoraks anlatacağım. Pnömotoraks grafi, tomografi örnekleriyle inşallah pnömotoraksı toparlamış olacağız. Arkadaşlar bu hastamız 20 yaşında genç, erkek, sigara içen bir hasta. Göğüs ağrısı şikayetiyle acil servise başvuruyor. Bu hastanın çekilen akciğer grafisi böyle. Akciğer grafisinde arkadaşlar neler görüyoruz? Oradan başlayalım. Akciğer grafisi okuma videolarımı daha önce izlemişsinizdir zaten. İzlemediyseniz de hızlıca bir göz atmanızı öneririm. Sistematik bakış açımızı geliştirmek adına. Arkadaşlar bu total kollabe bir pnömotoraks video telesi, akciğer grafisi. Dolayısıyla bu atlaması muhtemel pnömotorakslardan biri. Genelde okla gösterdiğim sol tarafta havalanma artışı olarak görülüyor. Ama bakın arkadaşlar. Bakın akciğer tamamen kollabe olmuş. Bakın böyle ve burası tamamen radyolüsen alan. Peki nasıl anlayacağız? Arkadaşlar hilustan başlayıp pulmoner dallarımız akciğerin en uç noktasına kadar gider. Visceral plevraya kadar gider. Eğer ki biz bakarken sağdan sola doğru gittik. Bakın normalde hava siyah değil mi? Mesela şurası kaset. Kasetin dışında nasıl siyahsa kasetin işte burada akciğer olmadığında da simsiyah gözükecek. Trakeanın önünde tabii ki belli yapılarımız var. Dolayısıyla bakın buradaki hava kadar net bir siyah değil. Radyolüsensimiz daha az. Şimdi pulmoner dalları görmediğim an bir çizgi aramaya başlayacağım. Visceral plevra çizgisi. İşte bu da benim pnömotoraksım olacak. Peki solda pnömotoraksım var dedik. Bakın simsiyah pulmoner dallar. Simsiyah. Ve bakın burada bir de seviye var. Posterior sinüsümüzde, burası diyaframımız, posterior sinüsünde bir sıvı birikmesi olmuş. Neden? Muhtemelen bu hasta ya pnömotoraks olurken yapışıklıklardan dolayı kanadı ya da geç bir pnömotoraks plevral efüzyonumuz birikti. Şimdi bu hastanın tomografisini göstereceğim sizlere. Bakın simsiyah pulmoner dallar. Simsiyah. Trakeanın içi gibi arkadaşlar. Simsiyah. Geldi. Akciğer parenkimi bakın görüldü. Atelektazik olduğu için hiç havalanmıyor neredeyse. Bakın solda şöyle bifurkasyon, sol ana bronş, sol ana bronşu geldik. Bakın üst lob, alt lob. İkisi de total atelektazik. Bakın uçlarda çok küçük havalanan alanlar kalmış. Total pnömotoraks. Tansiyon pnömotoraks nasıl oluyor?
Arkadaşlar bu hastanın sol tarafta bakın tamamen havayla doldu. Burada bir basınç var değil mi arkadaşlar? Normalde intraplevral negatif basıncımız yenilmiş, bir hava buraya kaçmaya başlamış ve burada pozitif bir basınç oluşturuyor. Her nefes alışverişimizde buradan da hava kaçmaya devam ediyor. İşte bu gelen hava hem burada atriumun üstüne etki ediyor, hem mediastenimizi ters tarafa doğru itiyor ve vena cava superior'umuzu, bakın geldi, vena cava superior burada. Vena cava superior'umuzun üstüne ve kalbi iterek vena cava inferior'umuzun üstüne baskı oluşturuyor ve dolayısıyla ile kalbe geri dönen kan miktarını azaltıyor. Ve kan miktarı azaldığı zaman preload düşerse bizim atım hacmimiz de düşer ve beyne yeterince kan gönderemeyiz ve hasta hipotansif olmaya başlar ve ilerlerse de senkopla gelebilir. Şimdi ikinci bir şey, sol tarafta solunum seslerimizi almayacağız. Tansiyon pnömotoraksa ve mediastinal kayma görmüş olacağız. Şimdi başka bir tomografi göstereceğim size veya başka bir grafiğiyle önce başlayalım. Bakalım arkadaşlar. Burada pnömotoraks arıyor isek aynı klinikle gelen hasta, aynı hastanın başka bir pnömotoraksı. Öyle bakalım. Arkadaşlar hastanın akciğer grafisini incelerken her iki apeksi kendi aralarında incelemeye çalışacağız. Şimdi bakın pulmoner dallar okun ucunda veya şöyle yine bakın pulmoner dallanmalarımız gidiyor. Burada birinci kotumuz geliyor. Burada ikinci kotumuz geliyor. Kot gölgelerini gözümüzle ayırt edeceğiz. Arkalar kotlarımızı sayabileceğiz. Skapulayı gözümüz ayırt edecek ki bunların pnömotoraks çizgisi olmadığından emin olalım. Şimdi yaklaştırmaya başlıyoruz. Dediğim gibi bakın birinci kotum, ikinci kotum, sağ akciğerim. Sol tarafa bakıyorum. Bu hasta bizim opere ettikten sonra tekrar pnömotoraksla gelen bir hastamızdı. Bakın stapler hatlarımız burada. Bakın pnömotoraks simsiyah. Bakın kotun altında simsiyah. Ama burada daha gri. Neden? Pulmoner dallarımız var. Yani filmi yakınlaştırmaktan korkmayalım. Bakın burada aslında plevra çizgisi bakın aşağı doğru okun ucunda geliyor. Geliyor. Bunları baka baka, göre göre gözümüz alışmaya başlayacak. Bu hastanın tomografisini açıyorum. Yani bu minimal pnömotoraks tomografide nasıl gözüküyormuş onu görmüş olalım. Tomografi niye hiç kaçırmıyor? Bakın arkadaşlar.
Bakın bir bül daha oluşmuş. Hastamızda sigara içmeye devam etmemesi gerekir. Bakın minimal siyah etrafta çok seçilmiyor. Bazale doğru tekrar bakın simsiyah damarsız pnömotoraks alanları. İşte minimal pnömotorakslar bazen kaçabiliyor. Nasıl ki bu grafi zor bir grafi olduğunu görüyorsak bu şekilde kaçabiliyor. Peki bu hastalarımızın devamında oksijenle takip ettiğimizde ekspanse olduğundaki grafisi ve özellikle dinleme bulgusu bizim için hastalarımızda önemli. Şimdi yine bir grafi açacağım size. Pnömotoraksımızı birazcık daha belli olduğu bir grafi. Arkadaşlar klinik yine aynı. Bakın plevra çizgisini görüyorsunuz. Okun ucunda. Arkadaşlar plevra çizgimiz. Yine ne yapıyoruz? İçten dışa doğru geldik. Bakın pulmoner dalları gördük, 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 gördük. Burada bir hat gördük. Bu hat acaba skapula mı? Değil. Neden? Bakın skapulan burada. Skapulan burada. Ve bakın konveksitesine içe doğru bakıyor. Açıklığı içe bakıyor. Dolayısıyla yani hilusa doğru bakıyor. Bakın okla beraber geldiğinde yine yakınlaştıralım daha güzel şöyle. Lateralden. Bakın geldi, çizgi geldi. Bazale kadar devam ediyor. Ne yaptık? Yine geldik pulmoner dallara baktık. Pulmoner dalların kesildiği yeri görmüş olduk. İşte bu hat pnömotoraks hattımız olmuş oluyor. Gelin bu hastanın tomografisine bakalım. Bakın o en son oluşan bül de patlamış. Ve yine bize pnömotoraksla gelmiş. Plevral yapışıklıklar gözüküyor. Bakın yandan açık demek ne demek? İşte bakın yatarak da dahi görülecek kadar yattığında hava apex'e dolmak yerine üste dolmuş oluyor. Yatarak o yüzden akciğer grafisi çektirmek istemiyoruz. Neden? Bu hastaya şimdi ışını buradan verdin yattığın sürede. Bu şekilde bir akciğer grafisi görmüş olursan ne olacak? Sol tarafta net bir hat göremeyeceksin. Çünkü pulmoner dallar burada devam ettiği için ta bakın dışarıya kadar, laterale kadar. Dolayısıyla ayakta çekeceğiz ki şu an yattığı için yukarıda yarım ay şeklinde olan bu havamız apex'e gitsin ve bize hastaya şu görüntüyle gelsin. Apex'te olsun pnömotoraksımız. Böyle bir durumda ne yapacağız? Şüphelendik. Solda solunum sesleri de azalmış. Pnömotoraks olabilir dedik. Lakin tam net de ayırt edemiyoruz. Ne yapacağız? Hastaya tüm nefesini verdireceğiz. Normalde hep alın, derin nefes alın ve tutun diyoruz. Nefesinizi verin diyeceğiz. Dolayısıyla verdiğimiz zaman akciğerimizin hacmi küçüleceği için pnömotoraksımız daha belirgin bir hale gelecek.
İkinci bir yöntem. Arkadaşlar negatifi alabiliyoruz artık, eskisi gibi değil. Negatifte şöyle plevra çizgisi ve dallar çok, bakın pulmoner dallar ne kadar güzel gözüküyor, fark etmişsinizdir. Dolayısıyla pulmoner dalların bittiği yeri çok daha güzel görebiliyoruz. Tabi bu da çekim kalitesiyle de alakalı. O yüzden teknikerinize özellikle pnömotoraks düşündüğünüzü ve düzgün bir çekim yapmasını rica edeceğiz. Bakın plevra çizgisi ne kadar güzel, pulmoner dallar ne kadar güzel gözüküyor. Ve bu şekilde de pnömotorakslarımızı atlamamış olacağız. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için yine çok, çok teşekkür ederim. Umarım yeni videolarda yine arkadaşlarınızla, hekim arkadaşlarınızla bizleri önerirsiniz. Beni takip etmek zorunda değiller. Bütün videolarımı isteyen arkadaşlar istediği sayfada paylaşabilirler. Önemli olan bizim takipçi değil, önemli olan bu bilgileri bir hekim arkadaşımıza yardımcı olabilecek şekilde iletebilmek.